Sevgili Ceyhan Hocam ve Kemal Hocam, bugün 31 Mayıs 2013 Burhan Felek Lisesi'ndeyiz. Ama aslında siz Hüseyin Avni Sözen'in müdür yardımcısı ve Aile Birliği Başkanısınız.
Evet.
Okulumuz tadilatta olduğu için bu sene burada yapıyoruz. Şöyle de bir bakalım, arkadaşlar hazırlıklarını yapıyor. Evet, her sene de Hülya Wedding olarak size bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Düşüncelerinizi alabilir miyim Ceyhan Hocam, sizden başlayalım.
Benim tek ümidim var. Hasan var olduğu sürece bu organizasyonları biz sizinle yapalım.
Öyle mi?
Gerçekten bize değer katıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Neden?
Çok sağ olun.
Kafamız rahat mı oluyor? Ne oluyor diyorsunuz?
Hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Kafamız rahat, her şey yolunda. Bizim aklımıza gelmeyen birçok şeyi düşünmekle beraber düşündüklerimizi biz söylemeden yaptığınız için bu bizi çok rahatlatıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Kemal Hocam?
Rica ederiz.
Şu anda 23. dönem mezunlarını 2-3 saat sonra vermeye başlayacağız. Her sene olduğu gibi yine süslemelere renk katan, hayat veren Hülya Organizasyon'a tabii ki yine teşekkürlerimizi ve okulumuzun adına emeklerinden dolayı her yönüyle saygılarımızı sunuyoruz.
Gerçi hocam bugün burada süslemelerde biz bir tek sandalyeleri yapmadık. Onları belediye tarafından geldi.
Aynı zamanda belediyenin de yapmış olduğu hizmetler gerçekten kaçınılmaz.
Onları da el attık. İşte biraz daha güzelleştirmeye
Evet,
Güzel, evet.
çalıştık.
Birazcık daha süslemelere renk katmanız daha sevindirici oldu. Zaten okulumuz bunu hak eden bir konuma sahip.
Kesinlikle.
Evet.
Sizlerin de emeği çok büyük burada hocam. Senelerdir birlikte çalışıyoruz. İşte güneşin altında devam ediyoruz çalışmalara. İyi eğlenceler diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun diyorum. Bizleri de tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz okul olarak.
Sağ olun, var olun. İnşallah seneye görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.